Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bildiğim kadar Türkçe konuşacağım. Yine kardeşlerimizin soruları cevaplamaya devam edeceğiz. Ve istihara ile ilgili birçok kardeşlerimize istifsar ettiler, sordular, nasıl olur? Gelin beraber bu konu ilmi bir şekil işleriz. İstihara nedir? İstiharenin hükmü nedir? İstiharenin bizim dinimizin yeri nedir? Bunu beraber işleriz inşallah bugün. İstiharenin hükmü kesinlikle sünnettir. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari sahihinde geçiyor bu hadis. An Cabir radıyallahu teala anhu şöyle dedi. Kâne en-nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem yuallimuna el-istihara fi kulli umurina. Ayrıca fil umuri kulliha. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem tüm işlerimizde yapmak için istihara bize öğretiyor. Bir iş yapmak istiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem direkt bize istihara öğretiyor. İstihara bir duadır. Onun için yani bu hadisten dolayı istiharenin hükmü sünnettir. Bu sünnetin hikmeti nedir? Meşruiyeti nedir? Bu demek kul Rabbine her halükarda teslimiyet durumunda kalmıştır. Ve her durumunda Allah'a Celle Celaluhu kalbine, gününe yönüyor. Ve Allah'a teveccüh ediyor. Ya Rabbi, böyle bir işi yapacağım. Muzdaribim. Ya Rabbi, bunu işi hayrine bana göster. Veya bir işaret veya bir alamete bana göster. Bu kadar. Meşruiyeti budur. Meşruiyetin hükmü, hikmeti kul Rabbine bağlamış. Başka bir kişi yok. Filan hoca ile filan değil. Peki istihareye nasıl ve fakihler bu istihare hakkında ne demişler? Birçok görüşler vardır. Birinci görüş, tabii o en afdaldır, en mükemmeldir. Fakihler tercih ettiler bir görüş. En tekun ba'de salat rek'ateyn. Biniyetel istihare. İki rekat namazı kılacaksın. Bu namazı istihare niyetiyle kılınır. Birinci rekatte Fatiha sonra Kul ya eyyuhel kafirun. İkinci ise Fatiha Kul huvallahu ahad.
Sonra bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öğrettiği dua okunur. İstihare duası. Allahümme inni estehiruke bi ilmik ve estakdiruke bi kudretik ve bu duanın sonu kadar okuyacak. Bu dua, Ya Rabbi ben senin ilminde, senin istihara, senin kudretine, senin bu iş şayet benim için hayırlıysa bana bir şey göster, şer ise benden def et, uzak olsun. Bir dua. İstihare budur. Bu birinci görüş. İkinci görüş ise dua ba'de ey salah kanet. Bu istihara duası var ya. Çünkü asıl istihara namaz değil. Asıl istihara dua. Bir dua. Ama görüşlerinden birisi namazdan sonra okunur. Ve özel bir iki rekat istihara niyetiyle. İkinci görüş herhangi bir namaz arkasında bu istihara duasını okunur. Üçüncü görüş dua fakat bidun salat. Sadece dua, namaz yok. İzâ teazzara alel abd edâ salatel istihara ve dua ma. Şayet sıkıntı vardır, müsait değildir, abdest alacak zor durumda bir şartlar vardır. Hiç diyorlar namaz gerek yok, direkt istihara duasını okuyacak. Alimler şöyle diyorlar. Şimdi bu üç görüş. Biri kesinlikle iki rekat namaz kılacak ve bu namaz istihara niyetiyle kılınıyor. Sonra bu istihara duasını okunacak. İkinci görüş, her namazdan sonra bu dua okunabilir. Üçüncü görüş, sadece dua okunur. Namazı gerek yok. Bazı olaylar vardır. Bunu insan bilmesi lazım. O da istihara kılan kişi kesinlikle acele etmemesi lazım. Yani istiharanın neticesi nedir? Namaz kıldım, namazdan sonra dua okudum. Ama sonra mesela uyudum. Bir rüya falan görmedim. Halbuki istihare namazı rüya ile bir şartı yok. Yani illa bir rüya göreceğim öyle bir şart yok. Uyumayla bir alakası yok. Ama şu anda bazı yalancılar ne yapmışlar? Ben sana istihareye kılacağım. Ve o işte bakın orada bidat ve hurafeye başlıyor. Elbisenin bir parçası bana ver veya eşyalarından bir parçasını ve özellikle bu sahtekarlar iç el çamaşırları bana ver ve başı altında koyar. İsmini annesinin ismi de bana ver. Sonra artık bir dizi film görüyor. Olmaz böyle. Böyle bir şey yok. Bid'attır bu.
Alimler diyorlar, أَلَا يَتَعَجَّلْ neticetil istihara. İstihare kıldığı zaman hemen yani aceleci olmayın. Kesinlikle ve la yeşteritu en yara rü'ya. Katiyen bir rüya görmesine öyle bir şartı yoktur. Şayet hayırlı, şayet şerli şart yok. Fakat olabilir rüya üzerine bir şey görür. Namaz kıldı, sonra uyumuş, bir rüya gördü. Hayırlı şeyler veya kötülü bir şeyler. Bu konuyla alakalı değil, başka bir şey gördü. İstinas bakımında böyle bir mutmainlik için bunu değerlendirebilir. Yoksa bunu istihare ile rüyayla alakası hiç yoktur. Veya namaz kıldı, namazdan sonra bu dua okudu ya, bir baktı böyle ferah bana geldi. O bu bir alamettir, bir işarettir. Veya böyle bir sıkıştım, nefes alamıyorum. O da bir işarettir. Veya gerçekten istihare için dua ettiğim olay var ya, yani bu olayı istihareye kıldım ya veya istihare duasını okudum ya. Baktım gerçekten duadan sonra biraz kolaylaşma oldu. Tamam, demek bunu devam edeceğim. O kadar. Ta ki kalbine mutmain olacak. Ve her halükarda tüm durumlarında Allah'a tevekkül edeceksin. Çünkü Allah'a tevekkül ettiğin zaman ve sen bu istihare duası Allah'a dua ediyorsun. Allah Celle Celaluhu mutlaka duamızı kabul eder. Hüsnü zan ile ben burada konuşuyorum. Kuluna bir şey gösterir. Peki veya şayet mesela şerli bir şey kesinlikle Allah Celle Celaluhu def eder. Bu bir mesele. İkinci mesele, bu istihare duası ne zaman okunacak? Acaba namazdan önce, namazdan sonra ne zaman okunacak? Her zaman iki rekat namaz kılacaksın ise teslim ettikten sonra bu dua okunur. Bu da cumhur kavli. Bu katiyen selam verdikten sonra dua okunuyor. Ve yahikku et-tekrar thalath marrat. Ve bu dua kesinlikle ne oldu? Üç kere de okuması müstehap görmüşler fakihler. Neden? Delilleri nedir? Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Sahih Müslim hadisi var ya, İzâ da'a da'a thelâthen ve izâ se'ele se'ele thelâthen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ettiği zaman duasını üç kere tekrar ediyor. Allah'a Celle Celaluhu bir şey sorduğu zaman üç kere tekrar ediyor. Alimler o hadise kıyasen, çünkü istihare yine dua ya, o hadise kıyasen dediler o dua da üç kere tekrarlayın. Şimdi istihare ne zaman, istihare duası ne zaman okunacak?
Selam verdikten sonra dua edeceğiz ve üç kere tekrarlayacağız. Peki şimdi ne kaldı? Kaldı bu istiharenin neticesi nereden bileceğiz? Bak bu çok önemli bir şeydir. Bir, namazımı kıldım, dua okudum. Sonra kalbime biraz böyle inşirah geldi, böyle mutmain, ferahlık geldi. İnsan rahatladığı zaman demek Allah Celle Celaluhu istihare ettikten sonra Allah Celle Celaluhu bir işaret verdi. Hem kalbine mutmain oldu, hem ferahlık geldi ona. Demek bu iş Bismillah devam et. O zaman o inşirah üzerine binaen istiharem iyi oldu, devam edeceğim. Bu birinci, adıl inşirah. İkinci, inkibab-ı sadr. Böyle bir nefes darlığı oldu. Artık çok böyle darladım, nefret ettim. Ha. O zaman Allah Celle Celaluhu katiyen bu konu sana uzaklaştırmak istedi. Böyle bir işaret sana gösterdi. Sen de bunu bu işarete binaen vazgeçebilirsin. Bu ikinci, çünkü bizde kaç netice var? 5. 1, ferahlık, inşirah. 2, darlık. 3, husur rü'ya menamiye. Burada olabilir. Sen konuştun arkadaşlara, sonra namaza gittin. Evine gittin uyumak için. Aklına bir geldi. Vallahi ben bir istihare namazı kılacağım. Gerçekten abdest aldın. 2 rekat namaz istihare niyetiyle kıldın. Selam verdikten sonra 3 kere de bu dua okudun ve uyudun. Bir baktın Allah Celle Celaluhu sana bir rüya verdi. وَلَيْسَ şartan, bak tekrar söylüyorum. İstihare için rüya şart değil. Çünkü bakın ilk mesele ne dedik? İnşirah. Mutmainlik, ferahlık. İkinci darlık. Üçüncü olabilir rüya. وَلَكِنَّهَا قَدْ تَرِدْ عَلَى الْمَرْء بَعْدَ اسْتِخَارَتِهِ فَحِينَا يَنْبَغِي عَلَيْهِ اَنْ يَسْأَلْ اَهْلِ الْعِلْمِ. Ve bu rüya gördükten sonra mutlaka tabirine, tefsiri için ilim ehline sormak da lazım. Ne dersiniz? Ve o alimlerin cevabı verdikten sonra istiharenin hükmü binaen yapabilir. Yani direkt vallahi ben böyle gördüm artık kaçacağım değil. Veya böyle nehir, ase, bal gördüm yapacağım değil. Sorarsın. Çünkü rüya ile istihara alakası yok. Dördüncü mesele cehaletun bil hal. Namaz kıldım, dua da okudum. Uyudum veya uyumadım. Sabah yaptım. İkinci günde yine görmedim bir şey. Üçüncü de görmedim bir şey. Dördüncü görmedim bir şey, rüya bahsetmiyorum. Yani bana böyle mutluluk gelmedi. Ferahlık gelmedi. Böyle darlık bana gelmedi. Bu duruma yani artık belli değil bir durum. Burada yüstehsen alel mustahir en yukerrir.
İstihare kılan kişiler mutlaka istihare namazı ve duasını nedir? Tekrarlaması gerek. 1, 2, 3. Ta belli olacak. Ya Bismillah tevekkül edeceğim bu işi. Ya artık Allah bana başka bir kapı açsın, vazgeçeceğim. Bu dördüncü. Peki beşinci. En yebqa haluhu mechul. Bu cehalet durumu, yani artık meçhul bir durum. Dedik ya dördüncü, ya ferahlık gelmedi, darlık da gelmedi. Üç kere namaz kıldı, yine bu hal devam etti. O zaman ne yapacak? O zaman kesinlikle salih kulları veya ihtisas ehline sorması gerek. Yani salih kulları bir görüşünü istinasen alacak. Böyle bana mutluluk bir şey veya rahatlatıcı bir şey söyle. Veya ben bir elektronik bir şirketi açmak istiyorum. Elektronik mühendisine gidiyorum. İhtisas olan kişilere gideceğim, soracağım. Araba alım satımı yapacağım. Gidiyorum alım satımcılara sorarım. Çünkü ben birinci, çünkü istiharenin neticesi nedir? 5. Birinci, bana mutluluk, ferahlık gelmedi. Maksat devam edeceğim. 2, darlık bana olmadı. Vazgeçeceğim. 3, bir rüya da görmedim. Gideceğim rüya tabir eden, tefsir eden kişilere soracağım. Üzerine kararımı alacağım. O da yok ki. 4, darlık veya ferahlık görmedim. 3 kere istihare duasını okudum. Yine olmadı. 5, gidiyorum katiyen ihtisas ehli veya salih insanlar. Salih insanlara dua isteyeceğim. O bana bir fikir versinler. Ama işin ehli müracaat etmek gerekir. İşin ehli müracaat, ehli ihtisas. Ve istihare ile ilgili en önemli olay, onu sen yapacaksın. Gidiyorlar, hocalara yaptırıyorlar, parayla yaptırıyorlar. Hoca para almıyor ama hoca hediye alıyor. Niye istihare kıldı? Ya mübarek. Bir kişi gidiyor Hazreti Rabia el-Adeviye diyor, ya Rabia, benim için bir dua eder misin? Rabia diyor, Allah Allah. Niye? Senle Allah aranızı bozuk mu? Hayır diyor. O zaman sen Allah'a dua et ya. Niye ben senin için dua edeceğim? Ben kendim için dua edeceğim. O Rabia'nın Rabbi aynı zamanda senin Rabbindir. Ben niye filan hocaya benim için istihare kılacağım? O iş bana müteallıkatı bana aittir. Evet, caizdir. Bir kişi sana dua etsin, bir kişi de senin için istihare kılsın ama evla, afdal sen onu yapacaksın. İstihareci hoca. Bazı sapık itikatları bu istihare konusunda bir kişi boynuna asmışlar. İstihareci hoca. O istiharesi birebir. Ya zaten istihareyle rüya alakası yok ki. Millete ne hurafeyi bid'ata öğretiyorsunuz ya?
Onun için bu istihara ile alakalı her şeyi size anlattım. İnşallah artık bundan sonra istiharenizi siz yaparsınız, siz dua edersiniz. Allah Celle Celaluhu en hayırlı kısmetler, en hayırlı rızıklar size nasip etsin inşallah. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.